Havcı lazım. Havcı bulamıyorum. Bana yardım edecek biri var mı? Merhaba abi, sorun ne? Havucu bulamıyorum. Yardım eder misin? Hadi abi, her zaman haberdim. Hadi gel beraber havcı ar- arayalım. Baksana arkanda çok tatlı köpek var. Aa, bakayım çok tatlıymış. Neyse hadi havcı aray- Neyse hadi havcı arayalım. Aa bak, bak havuz buradaymış. Yürü. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Elisa.
Elisa.
Neyse.
Neyse ben üstümü değiştirip geliyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Abi Ali. Değiştirip geliyorum arkadaşlar. Üstümü değiştirdim. Üst eşyaları buraya koydum. Şimdi. Aa merhaba. Aa merhaba. Ben Barbie. Ben Şetali. Hadi birlikte, hadi birlikte hapse diyelim. Hadi gidelim. Ay. Ay havuz çok eğlenceli. Hadi, hadi Stella. Gel yüzelim.
Hadi şekerli.
Tut. Hadi yüzelim.